Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İninal'de hesap geçmişi silinebilir mi? Silinirse nereden, nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Hesap geçmişini bankalar kuralları gereği ödeme kuruluşları dahil olmak üzere silemezsiniz. Hesabınızda yaptığınız her kuruşluk harcama, çıkış, giriş, tüm kayıtlar banka sisteminde, ininal kartın, ininal e, bünyesinin sisteminde kayıtlıdır ve bunların silinmesi imkansızdır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.